Evet, şu zırhlı bir araba arkadaşlar. Dur şöyle bir kenara, şunun arkasına bir çekeyim durayım ya. Zırhlı yaptırmış arabasını. Bayağı sert. Bu birkaç arabada daha gördüm. Bir tanesi bana dedi ki yaptırdım ama pişmanım dedi. Nedenini sordum, o arada ışıklardaydık. Cevap alamadım. Benim bildiğim kadarıyla bunlar darbe almıyor, çizilmiyor. Ee, ve çok daha dayanıklı. Boya olarak da geçiyor. Ama neden beğendikleri, beğenmediğini anlayamamıştım şoförün. Şimdi inceliyorum. Abi bir kere böyle çok hani ekstra havalı gibi bir şey değil. Tamam mı? Bir de şuralarda zannediyorum ki bir şeyler olmuş bak. Ben elimle hissediyorum ama size de göstermek için şöyle yapsam olur mu? Bir hafif yamukluklar var. Ee, bu zırh madem zırhsa buranın yamulmamasını sağlamalıydı. Belki öncesinden yamuktu, bilmiyorum. O yüzden de zırh kaplattı. Ama sonuç olarak böyle duruyor. Pislendiği zaman temizlemesi de zor gibi. Ee, bazı yerlerinden de ufak ufak dökülme yapmış. Bunu e, zorlarsak çıkartabilirsin yani diye düşünüyorum. Ama zorlamayalım kimsenin arabasını şeyini. Değişik bu zırhlar hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Mesela bakın kapının eşiğinde şöyle bayağı sağlam bir şey aslında da. İlginç. Bu zırhlar hakkında bilgisi olan varsa yorumlarda belirtsin. Yani bazıları beğeniyor, bazıları beğenmiyor galiba. Nedir ne değildir bilgisi olan varsa yazarsa sohbet eder konuşuruz yani. Şimdi yolumuza devam edelim.